Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy Help Wanted bire devam ediyoruz. Bugün e, FNAF ikinin oynay FNAF ikiyi oynayacağız. Şöyle e, ilk geceden başlıyorum. Yanımda Efe var.
Ne haber müdür?
Evet. E, şöyle restart diyorum çünkü ben biraz kontrolleri öğrenmek adına e, bir şey yaptım. Evet, grafikler güzel gayet. Bunu alabiliyor muyuz?
Ya telefonum çalıyor, açsana ya.
Bilip telefon çalıyor, bir dakika.
Di di di.
Şu telefonu nasıl kısacağız arkadaşlar?
Susmuyor ki o.
Susmuyor. Bak nasıl etkileşime geçeceğim. Ha. Şunu atabilir miyiz?
Çok jump atacak gibi geliyor bu arada.
Yok, ilk gecedeyiz oğlum. Bak X ile alıyoruz. Tamam, anlaşıldı. Bir yarım olsaydı keşke.
Ya korkutucu bir yaz ama lan. Ben dört oynamak istemezdim mesela bir yerde.
Ama işte on ondaki keyif hiçbir hiçbir oyunda yok.
Bunda mesela ben dördünde hiç korkmuyorum.
<clears throat> Aynen.
Jump'larda.
Şimdi eee, bir bakıyorum. Belki gelen giden olabilir. Zaten Puppet'tan bir sıkıntımız yok ilk gece olduğu için. E, müzik kutusu sınırsız. Evet, burada gelen giden var sanırım. Çünkü kamera bozulmuş. Bir bakacağım. Şöyle.
Bir an yerinde değil sandım üçü de.
Bak Mangle şurada da siz gel bir, biri bir şey geliyor sanırım. Ya biz çok kasıyoruz. Daha ilk gece hiçbir şey gelmez.
Ben kasmıyorum bu arada. Aa, şeyi orada.
Tamam.
Bu zaten o şimdi gelmez.
Aha, geliyor bir şeyler. Bu Vent'ten geliyor sanırım. Bunun için maske falan takacağız. Ha, bura Vent.
Ve Vent'ten gelmiyor diye biliyorum ben.
Yok, şu oyuncak Freddy. Oyuncak Bonnie pardon.
Bonnie değil mi o?
Bonnie işte. Ha, bir dakika.
Şey yanıyor bu arada. Ne oldu?
Puppet, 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 puppet.
Puppet mı?
Evet.
Hmm. Ne yapacağız?
Puppet. Ne yapacağız? Ay, Puppet'a geçemiyorum. Abi jumpscare yedik.
Jump atacak evet bu arada.
Ya Puppet geldi ki. Jumpscare'e hazır olun arkadaşlar. Çünkü Puppet geliyor sanırım.
Oha!
Of, şeyler de çıkmış.
Aa! Jump atacak bu arada.
Yok, Chica'da şey de çıkmış. Ee,
Chica mutfaktadır ya.
ç- abi me- şuraya geçemiyorum. Garip bir şekilde.
Jump atacak gibime geliyor.
Abi Puppet'a geçemiyorum ya.
Ya şey gelince aha.
Aha.
<laughs>
Abi kur şunu.
Lütfen aileme zarar verme. Neco tak onu oğlum.
Bekle.
Şeyden geliyor ventten.
Abi çok sıkıntılı şu an. Şunu kur artık.
Abi bir şey daha geliyor sanırım. Ya şu şarkı da bitsin, şu şarkı stresleniyor lan.
Şarkı biterse ölürüz.
O da var. Bitiyor musun?
Tamam, kurduk. Abi ilk gece böyleyse.
Oğlum, harbiden zordan başladık.
Ha, Cam on birde şeyi kurabiliyoruz, anladım. Abi. Aha bir şey geliyor. Aha geliyor. Of. Tamam tamam, ucuz yırttık. Tamam, Cam şeye geçelim.
Adam gibi nefes aldım bu arada.
Evet. Foxy falan gelmiyor diye düşünüyorum.
Foxy gelmesin.
Gelebilir.
A
Aha bir şey geliyor. Bu sanırım şey ya. Aha Chica'ymış.
Neden bu kadar? Kanka sana attığım videoyu izledim mi?
Tamam.
Yok. <laughs>
Dur bekle. Tamam. Puppet çok gerici ya.
Çıkar güzel bu arada.
Yani.
<laughs>
O nerede lan o Chica?
Can pataysa bak göreyim seni ha.
Foxy neye gelirse biteriz ama Foxy'ye karşı Foxy'ye karşı ne yapacağımı bilmiyorum.
Oğlum Foxy gelmesin ya. Bir şey yapabilem bir şey yapamayız oğlum, çok hızlı zaten.
Yok, Foxy'ye karşı ışık tuttuğumuzda gidiyordu. Fakat dur bak şurada
Allah'tan şey değil lan, papağanı filan jump atmıyor.
he, pampağını derken
Onun papağanı da var ya dostum.
yok ama o başka bir şey. Burada hurda olan.
Ha o huydu olan.
E, FNAF ikideyiz oğlum. FNAF birde değiliz.
Doğru lan.
Evet, Game One. Ya Help Wanted ikiye göre bunun grafikleri biraz daha kötü.
Ama bence Help Wanted çok daha keyifli.
Bence de arkadaşlar, çünkü e, Help Wanted o güzel Foxy.
Ananı avradını ya.
İşte bu geliyor.
İşte bunu aldığımız için zaten Foxy gelecek şimdi.
Ee, şey arkadaşlar, Help Wanted iki çok gereksiz zor. Yani çok zor şeyleri var.
Yani ya. Ben eğlenmiyorum bu ayda onda fazla. Ama ben bunda gayet fazla eğleniyorum.
Bak burada Dark Rooms, bu Port and Service de var. Bir de V R'ın olduğunu düşünsenize. Dark Rooms ne?
Oğlum V R'da istediğin oyunu oynayabiliyorsun. Hani V R ucuz sanayım biraz da.
Ucuz değil mi? yirmi bin lira.
Evet. Hayır öyle değil lan. Oğlum bu otuz milyona bakarsak.
Oğlum bir tane gözlük yani.
V R, V R'ın oyun fiyatlarını diyorum.
Her neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Lan bu da V- R V R oyunu zaten.
Lafımı kesenin biliyorum.
Eşek.
Ama V R oynamıyoruz biz.
Evet işte.
V R oynamıyorsun abi.
Her neyse biz devam edelim arkadaşlar.
V R olsa çok daha keyifli olurdu.
Şöyle ikinci geceye geçtik. Şöyle gene çok bir şey olacağını düşünmüyorum.
Büyük bir şeyler gelecek bu arada. Öyle deme bence.
Şunu atalım hocam.
Şu adamlar illallah çektim artık, sus ya.
Tamam. Ee, Puppet iyi idare ediyoruz Puppet'ı. Şöyle. Oh, gene bir şeyler hareket etti. Ee, şöyle hurdaların şeyine bakacağım. Mangle falan yerinde. Bunlar da yerinde. Kim hareket etti lan?
Şu bebeğe bak bak.
Abi bir şey geliyor ya.
Evet bu arada geliyor bir şey. Şu bebek sıkıntı ya.
Dur şu şeyi alıyorum. Puppet, Puppet kuralım.
Aa bebek yok. Bebek.
Bebeği boş ver, o ışığı falan kesiyor sadece. Tamam. Kurduk.
O da jump atıyor lan.
O jump atmıyor. Sadece ışıkları kesiyor. Elektriğimizi kesiyor yani. Oradaki ışığı kapatacağım.
Misafir beni çok yiyor hocam.
O tamam. Bonnie gitmiş.
Bonnie. Bonnie buraya gelecek büyük ihtimal.
Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Bonnie nerede? Bonnie nerede?
Günün sorusu Bonnie nerede?
Bonnie.
Tamam, Bonnie burada. Güzel.
Ya sen çıkar mısın? Mutfakta ne geziyorsun ya?
Bu ora parti odası. Şş.
Doğru.
Hmm.
Oyunu da bil.
Ses alıyorum.
Aha şeyde.
Chica da gitmiş. Çok güzel.
Aha aha.
Tamam, Chica burada. Kim lan?
Çıkar niye poz veriyor lan kameraya?
He.
<laughs> Ne haber?
Ne haber müdür? Aha. Baloncu çocuk geliyor. Bir şey çocuğu da söylemeyeyim, videodayız.
<laughs>
Geliyor. Ne haber bebeğim? Tamam, bu daha gelmeyecek. Bu vente girdi şu an. Biz şeyi kuralım. Puppet kuralım.
Bonnie misafir çocuğu gibi ya. Bonnie misafir çocuğu ya.
Bence de.
Abi bir şey geliyor.
Şey, evet geliyor bu arada.
Chica mı Bonnie mi?
Koşuyor bir şey bence.
Yok, Vent'ten geliyor. Bonnie geliyor.
Hmm. Tak tak maske. Aa, bir şey, bir şey daha vardı orada.
Dur.
Bir tane buyum vardı. Fiyedi diye düşünüyorum.
Freddy Vent'ten gelmiyor bebeğim.
Ben de bakmıyordum ki zaten.
Ee,
Ne o ne o?
Allah'ım ananı giyeyim.
Neden gitti? O bu şey de vardı. Chica da vardı bu arada.
Chica değil o, balon çocuk.
Arkasında. Onlar söyle kapının orada duyuyordu.
Ee, şimdi Puppet kur. Ananı. Ha, hayır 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 hayır.
Yok. Aa. Aa, çok kötü şey yiyeceğiz bu arada. Oğlum ikisi de geldi. Bu ne ya?
Of yapma. Puppet da geliyor.
Jump yiyeceğiz. Bak.
Elektrik gidiyor. Tamam, her şey kontrolüm altında veya değil. Aa, ışık gidiyor. Allah'ım ne olur. Baloncu çocuk. Mangle da geliyor ya. Yapma. Yapma, burada bitemez.
Sakinleşmem lazım.
Lan Mangle geliyor. Puppet da geliyor. <laughs> Allah'ım çok kötü. Arkadaşlar jumpscare uyarısı. Her an yiyebiliriz. Efe ver gerilim müziği.
Tabii ki.
Abi geliyor, bir şey geliyor ya.
Sakinleş.
Yapamam. Aa geliyor. Gelme. Yapma. Hayır, çok geç açtım maskeyi. Beni görmüş olabilir. Tamam, görmemiş. Tamam, her şey kontrolüm altında. Dur dur dur, yapma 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 yapma. Tamam, o ventten geliyor.
Allah'ım.
Abi Foxy gelme ya. Foxy gözünü yağını yiyeyim ya.
Yok ya. Yok gibi göz oğlum adamın.
Geliyor vallahi geliyor. Baloncu çocuk gelme çocuk.
Neden bu kadar ciddisin?
Puppet kur.
Geliyor bu arada.
Şu an elimin halini görmeniz lazım.
Şey, eli engelli şu an eli.
iki litre ter koydum. iki litre ter. Bu geçtik be. Evet arkadaşlar çok iyi.
Ne oluyordunuz? Evet, neden korku?
Evet şimdi açıyoruz ödülümüzü.
Neden? Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapıyoruz.
Balon verdi. İşte bu.
Ya.
Dur lan balonu alayım.
Tamam. Ee, FNAF bir. Tamam, buna yapmayacağım artık çünkü biraz terledim. Popom terledi.
Yok be, güzel ya. Dört açsana dört. Şey o güzel ya.
Yok. <laughs> Vent Repair diyor. Bunu bir deneyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada dört korkunç değil, oynayabilirsiniz. Dört keyifli bu.
Evet, hiç. Bu arada dörtte saçma bir şekilde Funtime Freddy geliyor. Kabus şeyler olma.
Oğlum bu ne?
Abi bu şey geliyor bunda, biliyorum.
Dört mü bu?
Welcome to Vent Repair.
Yok dört değil, şu iskelet gibi olan var ya.
Fazbear Entertainment prides itself on having the most
Üç mü ya? Üç mü lan?
üç değil.
comfortable facilities. Each facility is set to a perfect seventy-two degrees
Şu daha ikinci oyundaki iskelet gibi şey gösterdiydim ya sana.
He?
O geliyor.
all the time. The four active indicator lights mean we
Arkadaşlar.
En sinir bozucularından bu bu arada.
have a well-functioning ventilation system.
Evet.
Your headlamp should protect you from any critters who may have stumbled into
Her tarafa dikkatlice bakmamız gerek.
İşte bu üç diye biliyorum ben.
the ducts. As a certified vent technician, you should
üç değil. üç çok farklı ama.
Arkadaş,
üçte üçte Springtrap geliyor.
arkadaşlar bunu da oynayabilirsiniz. üç bu arada sıkıcı ya.
Ben ne oldu? Ben fener falan açabiliyor muyum? Allah Mangle.
Bana, ya bu kadar da hızlı olmaz ama ya.
Abi ben var ya iki saniye şey yapsam jumpscare yiyorduk.
Sakinleşmemiz lazım.
Oo, bu ne? Alalım.
Bedava para.
Şimdi bir oyunu bir anlayalım. Gel be lan. Dur ben yeri. Ha bu. Abi geliyor, gelme ne olur. Gözünü seveyim, yok. Dur şimdi bunu anladım ben. Geliyor. Abi çok zor bu ya. Ben bunu yapmasam mı? Şimdi ne yapacağımı da anlamadım. Efe sucuk mu yedin ya?
Evet. Kedi suyu. Ay. Et suyu.
Of arkadaşlar bu çok zor ya. Ne yapacağımı anlayamadım ki.
Ya Testo Taylan. Testo Taylan. Çok zor.
Gel lan ye beni, gel. Gel.
Yemesin bence.
Bunu ne yapacağız? Ben bunu kapatabiliyor muyum ya?
Sen bayram günü akrabalardan kaçıyorum. <laughs> Sana.
Of. Dur bekle.
Aha bir şey vardı bu arada orada. <laughs> Bir şey vardı.
Mangle bir şey git.
Mendel git ya. Bir şey diyemedi zaten.
Gözünü seveyim.
Neco yukarı baksana bir şey gördüm ben.
Dur şurayı açacağız. Aha açtım.
Bak Mendel.
Ha tamam.
Beni delirtme.
Şimdi ne yapacağız? Havalandırmayı açtık. Şimdi ne yapacağız?
Düşünsene arkadan da jump atıyor.
Büyük ihtimal.
Öbür köşeler de açılacak büyük ihtimal öbür.
Zaten.
Arka kesin zaten. Mendel geliyor bu arada bizim.
Mangle geliyor. Aha bir şey daha geliyor ya.
Ananı avradım ya. Oradan da gelecek.
Yapma yapma.
Mandrill oradan geliyor sanayım. Başka bir şey de geliyor.
Yürü git bak Mangle.
Şey de gelecek sanayım oradan.
Şu iskelet olan.
Ee, e, adını unuttum lan.
Onun adını ben de unuttum. Değişik bir ismi var onun.
Nasıl unuttum lan?
Ee, şimdi R bire basıyorum abi. Ee, burada hiçbir şey yapamıyoruz.
Mandrill onu çok tatlısın. İyiyim mi seni diyor.
Evet. Yemesin bence.
<laughs> Bence de yeriz. Bence tatlı olduğumuz için geliyor.
Tamam bu. Ah! Arkadaşlar. Kalp krizi geçirdim. Kalp krizi geçirdim arkadaşlar. Hemen sakinleşelim. Tamamdır. Sakinleştiğimize göre devam edebiliriz. Hasan sus. Ananı satayım, ananı satayım deme ya.
Asel harbiden ya. Konuşup konuşup duruyor.
Küfür küfür etme. Tamam, buraya geçelim.
Welcome to Vet Repair.
Tamam, hoş buldum.
Videoyu kapattım mı?
Hoş Yok.
Ne oluyor oğlum? Videoyu kapatmadın mı?
Kapatmadım. Daha devam ediyoruz. Yürü git lan.
Oo. Ya bundan jump yemek kötü ya.
Tamam, şimdi burayı açacağım.
Bu arada az önce sakinleşme şarkımı dinlediğim için sakin.
Evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Dur onlar da sakinleşsin.